Belli olacağı belli de. Ben demedim mi?
Bize nasip oldu. Tabii bizden önce emek veren arkadaşlarımız için de teşekkür ediyoruz. Öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na Sultanbeyli için göstermiş olduğu özen ve önem için teşekkür ediyoruz. Sonrasında Başkan Vekilimiz Nuri Aslan'a teşekkür ediyoruz. Sultanbeyli her zaman özen ve önem gösterdiler. Bu anlamda Sultanbeyli'mizin ilk defa test sürüşünü bugün gerçekleştiriyoruz. Metro istasyonumuzda. Şu an Samandıra Rings'in oradan çıktık. Sultanbeyli'ye doğru gidiyoruz. Metro yapılmadı, duruldu, duraklatıldı, durduruldu dedikodularına da bir cevap niteliğinde aslında bu test sürüşü. Çok yakın zamanda Sultanbeyli halkımız da metrosuna kavuşmuş olacak ve ulaşımda çok keyifli ve rahat olmuş olacak. Bu anlamda emek veren tüm metro çalışanlarına, tüm daire başkanımızdan tutun da raylı sistemler daire başkanımız, başkan vekilimize hepsine teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Hep birlikte daha güzel şeyler yapacağız diyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yeter. Ne kadar
<laughs>